Hepinize merhaba arkadaşlar, Oyun İkilisi kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda tekrardan Brawl Stars oynayacağız. Eski hesabım devam etmedi arkadaşlar. Alıştırmaları atladım. Birkaç tane maç yaptım, kazandık. Şimdi de inşallah kazanacağız arkadaşlar. Hemen ateş açalım bunlara. Elmasların önünü ben koruyacağım. Boksörü öldüremedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kaçtı. Ama her an ölebilir adam. Geri sayım başladı arkadaşlar. Benim kaçmam lazım. Biz kazandık arkadaşlar, gördünüz. Yıldız oyuncu gene beni göstermediler. Biraz önce de aynısı olmuştu. Ama aslında en iyi şeyi yapan bendim. Hemen Brawl Stars'ımıza girelim. Büyük kutumuzu açalım. Nita da geldi arkadaşlar. Nita ile oynayacağım. Nita'yı seçtik. Dükkanda ne vardı? Herhalde yükseltme. Evet, yükseltme geldi arkadaşlar. Evet, bakalım. Yeni oyun geldi mi? otuz kupada geliyormuş. Hemen on dört kupada alalım.
Kaçmam lazım arkadaşlar. Ölmeme bir vuruş kala son anda kurtuldum. Dört tane de elmasım vardı. Ayımı gönderdim, kendim kaçtım ama kurtulamadım. Elmasları takım arkadaşım aldı. Onun peşinde durmalıyım. Eğer ölürse direkt alırım. Maç kazandık arkadaşlar. Bir maç daha kazanırsak kafatası oyununa geçeceğiz. Nita'yı şimdi hemen yükseltelim. Oyuna başlayalım. İnşallah bu maçı da kazanırız. Ayımı hemen gönderiyorum arkadaşlar. Savaşa gideceğim arkadaşlar ama elmaslarım gider diye gidemiyorum.
Ben de öldüm arkadaşlar. Ama gene geri sayım bizde. Ölmemesi lazım. Kafatası arası açıldı arkadaşlar. O boksör de geldi. El Primo. Çok sevdiğim bir karakter. Hemen El Primo'yu kullanalım. Savaşçılardan hemen El Primo'yu alalım arkadaşlar. Ve savaşımıza gidelim. Ama gene bu savaşa girdim. Değiştirmeyi unuttum. El Primo karşısında El Primo. Bakalım kim kazanacak. Ama kaçtı. Kaçamadım arkadaşlar. Elmaslarımı aldılar. Galiba bu oyunu kaybedeceğiz.
Gidip hemen kaybettiğimiz elmasları geri almalıyız. Çünkü geri sayım başladı. Geri sayıma <clears throat> başlamamıza az kaldı. Tekrardan geri sayımları başladı. Evet, benim sayemde bizim takım başladı. on üç elmasım var. Ama hemen kaçmam lazım. Eğer bu elde yıldız oyuncu ben olmazsam oyunun haksızlık yaptığını anlayacağım. Ve yıldız oyuncu benim arkadaşlar, gördünüz. Şimdi oyunumuzu değiştirelim. Çift kişilik oynayalım arkadaşlar. Hemen kaçayım arkadaşlar. Tamam, şimdi saldırabilirim. Teke tek kaldı. Kaçtı arkadaşlar. Gidip kutulara bakalım. Bu arada takım arkadaşım hemenden ölmüş. Ayıyı da öldürelim hemen. Tekrardan takım arkadaşım öldü.
Karşıma hiç enerji kutusu çıkmıyordu. Ve burada bir tane şansıma karşıma çıktı. Takım arkadaşım tekrardan öldü. Saldırayım ama yenileceğim çünkü enerjileri çok fazla. Arkadaşlar çok iyi dayandım ama son anda öldüm, gördünüz. Kupalarım arttı. Bence yeni bir ödül daha geldi. İlk ama eski hesabımdan devam etmedi. El Primo yoktu hesabımda. Colt geldiğinde de ama büyük ihtimalle tekrardan El Primo'yu kullanacağım. Normalde Colt'u daha çok seviyordum ama şimdi kanım El Primo'ya kaynadı. El Primo'yla savaşlara devam edelim arkadaşlar. İnşallah bu sefer takım arkadaşım güçlüdür. Evet, o da El Primo'ymuş. Ben iki enerji alacağım. Çektim ama düşman var. Enerjileri aldım. Bir enerji daha. İki takım kaldı arkadaşlar. Hemen bunu öldürelim. Bakalım diğeri neredeymiş. Bu taraflarda değil. Kesin takım arkadaşının gelmesini bekliyordur. İlerleyip arayalım. Takım arkadaşı gelmeden buldum. Yok, takım arkadaşı gelmiş. O da bir yerde saklanıyor. Takım arkadaşını hemen bulalım. Aa, onu da bulduk. O da öldü zaten. Bu kişiyle bir de oynamak istiyordum ama olmadı. Yeni ödül gelmedi. Bir savaşa daha girelim.
Aslında bu kutuyu arkadaşıma bırakacaktım ama almaz gider diye ben kendim direkt enerjisini aldım. Kaçmam lazım. İki kişi birden geliyor. Sıkıştım arkadaşlar şu anda. Ama bunu öldürebilirim. Ben de öldüm. Takım arkadaşım da ölmüş. Bir kere de ben öldüğümde takım arkadaşım hayatta olsun. Bir savaşa daha girelim. Bu sefer kazanmamız lazım. Normalde dördüncü olduğumuzda eksik kupa alıyorduk ama bu sefer olmadı. Saldıralım. İlerleyelim. İnternetim tam çekmiyor. O dev robot geldi. Kaçmamız lazım. Ya da direkt saldıralım. Ama çok donuyor benim telefonum. Tamam, hesaplaşma. Evet, on iki beş yenelim. Ve öldürdüm de. Takım arkadaşını da gördük. Kaçamaz bizden. O da öldü arkadaşlar. Kazandık. Bence bu sefer ödül geldi. Bakalım. Evet, Colt geldi. Brawl Pass'ta ödül geldi. Colt'u alayım. Brawl Pass'ta bakalım ne geldi. Büyük kutu. El Primo'nun hemen seviyesini yükseltelim arkadaşlar.
El Primo'yu yükseltelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. İstediğiniz tür videoları yorumlara yazmayı unutmayınız. Görüşmek dileğiyle.